Selamlar. Şimdi anahtarınızın pili bitti ve kapıyı açmıyor. Bulunduğunuz ortamda pil alacağınız, pili değiştireceğiniz bir ortam değil. Bu durumda ne yapacaksınız? Bunun bir çözümü var. Yedek anahtar vesaire varsa tabii ki kullanabilirsiniz ama ona da ulaşamıyorsanız yapacağınız işlemi şimdi göstereceğim sizlere. Bu özelliği Volkswagen grubu araçlarda, işte Skoda'da, Seat'te vesaire kullanabilirsiniz. Benim aracım bildiğiniz gibi Golf 7. Bakın. Anahtarın ucunun gireceği kadar bir yer var. Ona şimdi anahtarı sokacağız. Gördüğünüz gibi burada anahtarı direkt sokacağımız yer ortaya çıkıyor. Bu şekilde şu an kilitledik. Bu şekilde giriş yapabiliriz. Evet, şimdi yerine kapatacağım. Şu kolu birazcık çekerek yerine oturtturdum. İşlem bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.